Arkadaşlar herkese hayırlı işler diliyorum. İyi günleriniz olsun. Dün burayı kireçte değil neydi? Saten alçı ile işaretleme yapmıştık. Şu beyaz noktalar. Bugün önce beyaz noktaların önüne 5'er kilo leonardit döküyoruz. Bir çuvalı 5'e bölüyoruz. 25 kilo var bir çuvalda. Şöyle bakayım. Şimdi kepçemiz de geliyor. Bu şekilde bir çukur kazıyor. Ham toprağı altından dağıtıyor. Bakın şimdi etraftan kepçenin bomunun uzanabildiği gibi yerlerden bunu çukurun içine boşaltıyor. Ham toprak kenarda bakın. Şimdi bütün çukurlarımız bu şekilde açılacak. Gevşek bir toprak kalacak. Yağmurda çökme olmasın diye çökme mutlaka olacak. Böyle aşağı yukarı 50 santim yüksekliğinde şu makinenin gürültüsünden kurtulalım önce. Şöyle 50 santim yüksekliğinde bırakıyoruz. Şöyle bir çıkalım üzerine, bakın çöküyor aşağıya. Bu daha sonra şöyle bakalım, ayak izlerimi görüyorsunuz. Bu şekilde yüksekte olduğuna bakmayın. Yağmurlar yağdığında yavaş yavaş fidanla birlikte bu aşağıya çökecek. Sadece burada bir ham toprak şurada var bakın. Kenarlara da veriyor. Bunlar işçilikle, ızgarayla falan veya şeyle, bıçakla dağıtacağız. Bizim arkadaş da kamyonetle buradan leonarditleri önüne döküyor. İlk kepçeyle onu dışarıya aldığı için en son üst katmana gelecek bu. Bakın şimdi en son katmanı alıyor. Bu şekilde, evet. Leonarditimiz organik madde yani yükseltiyor. Gerçi organik maddesi burasının normal seviyelerde. Ama biz yine de elimizde imkan varken organik maddeyi toprağa karıştıralım istedik. Şekil A'da görüldüğü gibi. Arkadaşlar bundan sonra herhalde büyük ihtimalle dikimde video paylaşırım. Herkese bol hasatlı günler diliyorum. Hayırlı hasatlar diliyorum. Hoşça kalın.